Peki şimdi biraz detaylara girelim. Artık genel bilgilerden çıkıp e, sektörel olarak Android Development'ta neler yapılabilir? İlk başta Native Developer araçlarından bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi de Android uygulama geliştirme. E, Android uygulama geliştirme ile alakalı diyelim ki bir alan seçtiniz. Artık mobil uygulama olma, geliştiricisi olmak istiyorsunuz. E, Android uygulama geliştireceksiniz ve Android uygulamada neler bilmeniz lazım? Çok aşırı detaya girmeden, çünkü çok fazla platform var. Sadece platformlarla alakalı genel bilgiler verip bunlardan birini seçtiğiniz zaman siz kendiniz araştırıp detaylarına inebilme kısmını, inme kısmını size bırakıyorum. Bundan dolayı kısaca bilgi vereceğim. Yani mesela Android alanında uygulama geliştirmek istiyorsanız Java ve Kotlin programlama dillerini kullanıyorlar. Burada bu önemli. Uzun yıllardan beri, yani Android ilk çıktığından beri neredeyse ana, bu native geliştirmeden bahsediyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Yani e, native uygulama geliştirirken, Android uygulaması geliştirirken ki kullanılan programlama dillerinden bahsediyorum. Hibrite de birazdan geleceğim. Uygulama dili hep Java ile geliştirildi. Fakat yakın zamanda Kotlin denilen bir dil çıktı. Ee, internette baktığınız zaman göreceksiniz. Java'ya göre biraz daha kolay, bazı avantajları var. Ve Kotlin çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Ve yakın zamanda Android e, ve Google Kotlin'de resmi olarak kabul etti. Android uygulama geliştirmesiyle alakalı, native geliştiricilikle alakalı. E, ve Kotlin çok hızlı bir şekilde büyümeye başladı. Pazarda, pastada yer almaya başladı. Android de resmi olarak e, Android Studio destekleyince artık ikisi iç içe girmeye başladı. Fakat şöyle bir şey var. E, hatta yakın zamanda birçok tartışma konusunda Kotlin'in Java'ya geçeceği söyleniliyor. Şimdi o zaman şimdi sizin sıfırdan başlayacağınızı, yeni başlayacağınızı düşünürsek Java'yı mı tercih etmelisiniz, Kotlin'i mi tercih etmelisiniz diye bir tercih yaparsanız şu anda benim size tavsiyem Java'yı tercih etmeniz olur. Şimdi çelişiyor gibi görünebilir. Neden Java'yı tercih etmeliyiz? Madem Kotlin Java'ya geçiyor, yakın zamanda geçeceği söyleniyor, daha çok tercih edilebilir olduğu söyleniyor. Ne yazık ki e, dedim ya, I T sektöründe bir tane doğru yok. Şimdi Java ile birlikte uzun yıllardır uygulamalar hep Java ile geliştiriliyor. Java ile birlikte ciddi bir background oluşmuş. Bununla alakalı çok sayıda kaynak, çok sayıda kütüphane, yani yazılım geliştirmeye başlayınca göreceksiniz kütüphaneler çok önem arz etmeye başlıyor size uygulama geliştirirken. İşinizi çok kolaylaştırıyor. Çok zor alanlarda e, çok bir, birkaç kütüphane ekleyerek uygulamanızın içerisine çok hızlı bir şekilde çok zor işleri kolaylaştırabiliyorsunuz. E şimdi Java ile de inşa edilmiş bir tarih var. E, Android uygulamasında geliş, Android uygulama geliştirmede ve bu tarih tamamen Java üzerine inşa edilmiş.
E şimdi bütün kütüphaneler, kaynaklar, eğitim e, metodolojileri, eğitim dokümanları hepsi Java üzerine kurulmuş. Daha Kotlin bunlara göre çok yeni, daha imekleme aşamasında. Belki geliştirme açısından kolay gibi görünebilir ama kaynak açısından, dokümantasyon açısından, kütüphaneler açısından, A P I'ler açısından Java daha zengin bir pazar payı var. Aynı zamanda geliştirilmiş mevcut milyonlarca uygulama var. Şimdi Java'yı bilmeyen biri bu uygulamalara güncelleme yapması gerekir, güncelleme yapması gerekirken, bunların üzerinde değişiklikler yapması gerekirken Java'yı bilmiyorsa bunların üzerinde çalışma yapamaz. Onun için ilk etapta Java'yı öğrenip daha sonra da Kotlin'e geçiş yapılması tavsiye ediliyor. Dediğim gibi bakın genel literatür bu alanda, bundan yana. Yani Java'da uzmanlaşıp Android uygulama geliştirmede Java programlama dilini kullanıp daha sonra Kotlin'e de geçiş yapmak, ikisini birlikte bilmek. Ha siz dersiniz ki ben buna geçmeyeceğim. Sadece direkt geleceğin dili Kotlin, Kotlin öğreneceğim dersiniz. İş bulabilir misiniz? Bulabilirsiniz. Yani bunun önünde bir engel yok. Ama e, Java'yı bilmeden bu alanda uzmanlaşmak zor. Yani çünkü bütün eğitim e, dokümanları, birçok kaynak, kod, ara, araştırma yaptığınız zaman, e, bir kod yazacağınız zaman nasıl yazacağınıza baktığınız zaman bütün detaylı dokümantasyonların çoğunluğu Java'da daha fazla var. Onun için Java'da uzmanlaşıp daha sonra Kotlin'e geçmek daha avantajlı. Ha Kotlin bilmeden sadece Java ile iş bulamaz mısınız? Bulabilirsiniz. Yani şu anda sadece Java bilmek, sadece Kotlin bilmeye göre bence daha avantajlı. Yani hiç Kotlin bilmeden Java ile çalışabilirsiniz. Yavaş yavaş Kotlin'e geçebilirsiniz. Zaten programlama dilleriyle alakalı da şöyle bir şey var. Onu da arada söylemiş olayım. Nesneye dayalı programlama dillerinde aşağı yukarı e, hepsinin mantığı aynı. Bir tanesini iyi öğrenirseniz diğerlerinde çok hızlı bir şekilde sadece sintakslar değişiyor. Bunları öğrenip o tarafa da geçiş yapabilirsiniz. Ama bir programlama dilini çok iyi bilmek lazım. Yani onun için Java burada önemli bir yer kat ediyor. Demek ki Android uygulama geliştirmeyi öğrenmek istiyorsanız, bu alanda bir kariyer planlıyorsanız Java ve Kotlin'i öğrenmeniz gerekiyor. Peki geliştirici platformu ne? Android Studio. Android Studio bir çerçeve, size bir çalışma platformu sunuyor. Bu platformun içerisinde siz kodlarınızı yazıyorsunuz. Fakat kodları yazdığınız programlama dili de Java. Bir de Android uygulama geliştirmesinde tasarım kısmında bir tasarım dili kullanılıyor. Buna da X M L diyoruz. İşte açılımı Extensible Markup Language, işte genişletilmiş işaretleme dili deniliyor buna. Bu, e, bu dil, X M L dili tasarımda kullanılan bir dil. Yani şöyle size Android Studio üzerinden göstereyim.
Şimdi şu bizim Android Studio dediğimiz yazılım geliştirdiğimiz platform. Bu platformda bakın dikkat ederseniz tasarım yapılan yer bir mobil şeye benziyor zaten. Mobil cihazın ekranına benziyor. Siz bu mobil cihazın ekranında uygulamanın nasıl görüneceğine göre burada tasarımlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu yaptığınız tasarımları da e, burada işte şu tasarım kısmında X M L dili kullanılıyor. Yani şöyle göstereyim size. Kod kısmını göstereyim şuradan. Bu tasarım ekranı bakın X M L diliyle yapılıyor. E, ve bu X M L dilinin özelliği hem makinenin hem de insanın çok kolay anlayabileceği bir dil. Yani bunun için bir eğitim gerekmiyor. Bunun için öyle aşırı bir yazılım bilme gibi bir şey gerekmiyor. Çok sade bir şekilde her şeyi anlayabiliyorsunuz. Bakın mesela image view diyor, text view diyor. Buraya baktığınız zaman edit text diyor, buton diyor. Yani şöyle ikiye böleyim. Şurada gördüğünüz her şeyin burada X M L kodlarıyla yazılıyor. Ee, mesela butonu seçtiğim zaman butonun X M L kodları burada görünüyor. Bu tasarımlar bu kodlarla yapılıyor. Ee, sizin burada yaptığınız her şey burada aslında X M L koduyla gösteriliyor. Ve buradaki literatür aslında çok açık bakın. Mesela e, layout width diyor, genişliği, yani butonun genişliği. Layout height diyor, butonun yüksekliği. Burada ne kadar olduğunu belirliyorsunuz. İşte üzerindeki text diyor bakın. Text calculate yazmışım. Buradaki görünüyor. I D'si diyor. Buna verdiğim bir I D var. O I D burada görünüyor. Her şey çok net bir şekilde, açık bir şekilde yazılıyor. Yani öyle çok karmaşık bir şey değil X M L tarafı. Mesela burada e, renk diyor, text color diyor. Yani yazının rengi nasıl bir renk olacağını ben seçmişim. Burada görünüyor. E, bunun gibi text size, yazının boyutu, bunun gibi her şey net bir şekilde görünüyor. Şimdi onun için burada şunu hatırlatmış olayım. Tasarım alanında uzmanlaşacak kişiler eğer mobil tasarımı da geliştirmek istiyorlarsa e, bu X M L dilini bilmeleri lazım. Yani şu tasarımı yapabilmek için X M L kullanılması gerekiyor. Bunu da öğrenmesi gerekiyor. Ama çok basit bir şey yani bu. Çok hızlı bir şekilde öğrenilebilir. Asıl burası e, developer, Android developer'ın ana işi burası değil aslında. Yani Android Studio'da tasarım ve kod yazma birbirinden ayrılmış durumda. Bakın şurası da main activity dediğimiz kısımda kodların yazıldığı kısım. Yani bu e, genel itibariyle C Sharp'ta da bu şekilde ayrılmış durumda. E, birçok şeyde artık tasarımla e, kod birbirinden ayrılabiliyor. Yani şu tasarımı bazı yerlerde, büyük projelerde tasarımcı hazırlıyor, size veriyor. E, ve siz bu, fakat bu şu anda bu tuşlar X M L kodlarıyla bu tasarımlar yapılıyor fakat hiçbir işlevi yok bunların. Hiçbir işlem yapmaz. Çalıştırdığımız zaman da bakın mesela şu da bir sanal cihazımız bizim. Ben burada çalıştırdığım zaman bakın bu tuşların hiçbir özelliği yok.
Buraya yazabiliyorum bir şeyler ama hiçbir faydası yok. Çünkü şeyi yok. Yani arka planda Java kodları yazılmadığı için bu tasarım sadece görüntüden ibaret. Mesela bu tasarım size geldiği zaman bununla alakalı bu işlemleri, buradaki girilen sayılarla bu hesaplamalar neler yapılacaksa siz bunları Java kodlarıyla burada yapıyorsunuz. Yani bu birbirine ayrılmış. İyi bir Android developer hem tasarımı hem kodlamayı bilmesi lazım. E, ama büyük projelerde bu ikisi de birbirinden ayrılıyor. Ama tabii buraya da hakim olmak lazım yani. Çünkü bir çalıştığınız bir alan var. Bu alanı bütün her şeyini bilmeniz gerekiyor. Burada bir değişiklik yapmak istediğiniz zaman öbür tarafta neleri etkilediğini bilmeniz gerekiyor. Basit tasarımlarda hani kendiniz de birçok şey yapabilirsiniz. Ayrıca bir designer'a birçok projede gerek olmayabiliyor. Ama tabii ki bir designer'ın yaptığı iş bambaşka bir şey yani. Ayrı bir şekil veriyor. Eğer designer dediğimiz kişi mobil uygulama alanında da kendini geliştirecekse bu kısmı da görmesi lazım. Size bu şekilde projede gelebilir. Siz sadece Android kodlarında yazabilirsiniz Java kodlarıyla birlikte. Yani demek istediğim şu, e, platform dediğimiz kısım e, Android Studio, Android Studio üzerinde geliştirme yapıyoruz. Tasarım için X M L dilini kullanıyoruz. E, asıl arka planda da Java kodlarını yazdığımız kısım da burası. Bu tasarımın çalışması için de Java kodları kullanıyoruz. Java kodlarıyla tasarım yapıyoruz. Android ile alakalı genel bilgiler bunlar. Market de yani pazar dediğimiz bu geliştirdiğiniz uygulamaları e, yayınladığınız yerde e, Google Play Market dediğimiz Google Play'de yayınlıyorsunuz. E, Google Play'de tabii aynı anda siz bir uygulama geliştiriyorsunuz. Milyonlarca uygulama var. Bunların içinden seçilmesi, ön plana çıkması ve sizin geliştirdiğiniz uygulamanın kalitesiyle, e, yaptığı işleviyle, özellikleriyle bir değer kazanması gerekiyor burada. Eğer Android uygulama geliştiricisi olmak istiyorsanız Java veya Kotlin dilini öğrenmelisiniz. Android Studio'yu tanımalısınız. X M L dilini öğrenmeniz gerekiyor. Tabii Google Play Market'in nasıl çalıştığını bilip oraya uygulamayı yükleyebilmeniz gerekiyor. Yani bir Android developer'ın ana işi aslında bunları bildiği zaman tamam oluyor.